Anneme gideyim sorayım. Lol bebekte her şey var.
Evet, hemen bana sor. Bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda ne istiyorum biliyor musun?
Anne burada sakız var, bunlar var, bunlar var, bunlar var.
Her şey lol. Ay burada da varmış. Her şey lol bebekle. Ama ben ne istiyorum biliyor musun? Bak burada çok güzel şekerler var.
Ve çocuklar var.
Ve çocuk bebekli şekerler. <gasps> Rüya ayıcıklı şeker de var. Bundan mı alsak acaba?
Şeker.
Aa Rüya ponili de varmış, gördün mü?
Ponileri istiyor.
Ponili. Arkana bak. Gökkuşaklı şeker poşeti. Bir tane bundan mı alsak acaba? İçinde neler varmış bakayım.
İçinde para çıkıyor.
Para çikolata var. Jelibon var. Lol bebekli bir şeyler var. Hediyeli sakız kutusu falan bir sürü bir şey var. Bundan mı alsak acaba bir tane?
Hayır bak bunda unicorn çanta var.
Unicorn çanta. Aa evet, gökkuşağı şeklinde. Bu daha güzel sanki. Bunu mu alalım? Bak burada Hulk var, Spider-Man var. Efe'yi de bunlardan alabiliriz.
Bunlardan var.
Rüya, çikolatalara bak. Ay ben bunlara bayıldım Rüya. Evet şimdi düşünüp taşınıp para çikolata.
Anne bak.
Sok elini, sok elini, sok elini.
Üç tane
Bir sürü para çikolatalar var burada. Bir tane de kutu alalım. Şimdi aç bakalım bu çikolata kutularından birisini. Doldur buraya gelsin. Gön Gönder gelsin. Bakalım kaç tane çıkacak Rüya. Kasa kapanmak üzereymiş. Olabildiğince hızlı ol. Bir tane daha kocaman bir şey al anneciğim. Kocaman bir avuç al. Sayma, kocaman avuçla al. Çabuk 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 çabuk, kasa kapanacak, alamayacağız. Çabuk. Tamam bu kadar mı? Bir avuç daha koy. Tamam hadi gidelim kasaya. Rüya dükkan kapandı. Ah, perdeler kapandı. Rüzgar çıkıyor. Rüya çıktı, Efe girdi.
eldiven.
Eldiven sende kalabilir.
Dükkan kapandı.
Nasıl çıkacağız?
Gelin şurada, şurada bir
Hah oradan çıkalım. Dur suyu alalım.
kapandı.
Hadi bakalım, kapandı burası. Ya of, kapanmasaydı ben birkaç tane daha çikolata almak istemiştim.
Sonunda
Tüh ya. Neyse. Alışveriş merkezinde her yer kapandı. Efe.
Boş ya. Kapanıyor sanıyorum.
Bildiğiniz kaldık burada. Ay bütün mağazalar kapandı. Bir tek biz varız, bir de çalışanlar. Rüya hadi çıkalım yoksa kapıları kapatacaklar. Kalacağız burada. Baksanıza bütün mağazalar kapandı. Hadi gidelim yoksa kalacağız. Geceyi burada geçirmek zorunda. Duydunuz mu o sesi? Siren miydi? Neydi o ya?
Siren değil, siren sesi daha ciddi olur.
Hadi yürüyün. Yürüyün, beni bir korku aldı. Hadi. Hadi yürüyün. Yürüyün. Efe buraya gel. Efe.
Bu?
Şşş, hadi. Bir, bir ses duydum. Ben korkarım seslerden.
Ne bu?
Sirenet miydi neydi bilmiyorum ama ben korkuyorum.
Ben kafa.
Siren kafama.
Çaki.
Siren kafama. <gasps> Siren kafa gerçek mi değil mi? Hadi gidelim, ben korkuyorum gerçekten. Yürüyün yürüyün yürüyün.